Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Oğlak Burçları'nın otuz bir Ekim altı Kasım haftalık gökyüzü etkilerini anlatacağım. Pazartesi günü Ay Plüto arasında bir kavuşum var. Öğle saatlerinde tabii ki gün içinde etkilerini gösterecek. Duygusal anlamda daha kendinizi güçlü hissedebilirsiniz, derinleşebilir. Birinci evinizde olacağı için daha çok kendinize odaklanma, kendi hayat bakışınıza odaklanma, sağlığınıza odaklanma, kendi kişisel gelişiminizle ilgilenme veya burada e, hani öfke, takıntı, kıskançlık gibi duygulara da açık olabilirsiniz bugün. Daha çok ne yapmalıyım, ne yöne gitmeliyim, nasıl hareket etmeliyim, işte geçmiş konular, geçmişte onu yaşadım, bunu yaşadım, şöyle baktım hayata, böyle oldu gibi bir takım kendinizle bir hesaplaşma içinde olabilirsiniz. Yani biraz derinleşebilirsiniz aslında daha çok. E, tabii burada analiz edeceğiniz konular daha çok neler olacak? Yani yöneticisi Satürn ikinci evinizde daha çok sizin gelir kaynaklarınız, kazançlarınızla ilgili, daha çok özgüveninizle ilgili e, konular olacağını gösteriyor. Ay Kova burcuna geçiş yapacak e, akşam saatlerinde e, ve Salı günü ve çarşambanın bir kısmı da Kova burcunda e, ilerleyecek. E, sosyal alanlarda veya sosyal grupların içinde olmak isteyebilirsiniz. İnternet alanında veya teknolojiyle daha fazla vakit geçirebilirsiniz. Daha soğuk mesafeli olaylara daha mantıklı ve gerçekçi yaklaşımlarınız olabilir. Zaten Satürn şu an ikinci evinizi tarıyor. Biraz böyle parayla ilgili aldığınız sorumluluklarınız var. Daha çok hani maddi konular, e, bu iki gün boyunca özellikle işte maddi konular, gelir kaynaklarınız, kazançlarınız, özgüveninizle ilgili e, konulara daha fazla odaklanacağınızı, buradaki sorumluluklarınıza odaklanacağınızı gösteriyor. Belki hani bu alanda bir karar alabilirsiniz. Salı günü, bir Kasım Salı günü. Evet, e, Ay'la Ay'ın Güneş'le bir kare açısı var. Duygusal anlamda kendinizi huzursuz, gergin, denge kurmakta zorlanan, e, keyifsiz, geçmişe takıntılı, endişeli, kaygılı bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz. E, burada e, Ay sizin ikinci evinizde. Daha çok parayla ilgili sorumluluklarınız, e, geçmişte parayla ilgili yaşadığınız sıkıntılar. E, zaten on birinci evinizde hani bir güneş tutulması oldu ve buraya zaten bir açı atmış Ay. Hani o e, gelecek hedefleriniz, planlarınız, parayla ilgili hani yapmak istediğiniz o gelecek hedeflerinizin içindeki o para konuları, parayla ilgili yaşadığınız krizler, sorunlar, Kariyerinizden gelen paralar. Daha çok bu alana yoğunlaşabilirsiniz salı günü. Biraz kendinizi gergin, huzursuz, hani ben bu hedefimi bir türlü gerçekleştiremedim. Ya da işte nasıl bir e, durumunuz varsa burada, hani neyle ilgili? Arkadaşlar, ortak işler, bunlarla ilgili bazı gerginlikler hissedebilirsiniz. Arkadaşlarınızla yaşadığınız sorunlara odaklanabilirsiniz gibi gündemleri gösteriyor. Ayın Venüs'te bir kare açısı var. Duygularınızı biraz abartabilirsiniz. Kendinizi daha hassas, alıngan, kırılgan hissedebilirsiniz. Kadınlarla veya ikili ilişkilerinizde yaşadığınız gerginliklere odaklanabilirsiniz. Parayla ilgili özellikle arkadaş çevreniz, sosyal çevreniz veya işte kariyerinizden gelen paralar veya burada hani umutlarınızla, gelecek hayallerinizle, hedeflerinizle ilgili yapamadıklarınız gibi konulara ya da işte arkadaşlarınızdan yaşadığınız sorunlara odaklanabilir. Biraz yine burada hani bu Venüs'ün de Ay Venüs karesinin etkisiyle yine geçmiş konulara odaklanabileceğinizi gösteriyor. Ee, tabii ki Venüs burada nereden geliyor? onuncu evinizden geliyor. Yani birazcık daha hani kariyerinizden gelen paralar. Hani ben bu kariyer alanını halledemedim, bir türlü düzelmedi işte gibi gibi konular, e, endişeleriniz olabilir. Şimdi yine ayın ay düğümleriyle bir T karesi var akşam akşama doğru. Burada da yine e, geçmişe odaklanma gözüküyor. Yani biraz duygusal denge kurmakta zorlanabilirsiniz. Yani bu daha çok konunuz para konuları olacak. Parayla, gelir kaynaklarınızla ilgili. Ee, hani geçmişte yapamadıklarınız, geçmişte size yapılanlar, geçmişte belki başaramadıklarınız, e, hedeflerinizi geçmişte hani belki yapamadınız veya beklediğiniz bir para gelmedi ve bununla ilgili maddi olarak belki bir rahatlamaya ulaşamadınız. Bu yüzden işte Satürn de burada zaten sizi sıkıyor, bunaltıyor. E, parayla ilgili size bir farkındalık kazandırmaya çalışıyor. E, bunlarla ilgili birazcık böyle hani gerginlik, anneyle de ilgili bir gerginlik olabilir, bir sağlık sorunu olabilir. Çünkü burada ay e, anneyi de ifade eder ya da yakın hayatınızda önemli kadın figürleriyle ilgili geçmişten gelen sorunlar. Bunlarla da ilgilen ilgilenebilirsiniz. Biraz bu alana odaklanabilirsiniz ama gündeminiz daha çok para ve hedefleriniz olarak gözüküyor. Çarşamba gününe e, geldiğimizde Ay Mars arasında bir üçgen açı var öğleden sonra kendinizi daha aktif, hareketli, canlı, cesur hissedebilirsiniz. Eyleme geçmek iste- isteyebilirsiniz. Böyle duygularınız bir an böyle hareketlenebilir. Burada yalnız Mars sınır dışı ve retro olduğu için e, birazcık hani burada hava üçgeni bu. Aldığınız kararlara, atacağınız imzalara, yapacağınız eylemlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, geçmişten gelen bir konuyu e, hani geçmişten gelip de hani böyle bir türlü eyleme geçemediğiniz bir konu, adım atamadığınız bir konuda adım atmak, artık netleştirmek isteyebilirsiniz. Özellikle de işle ilgili konu veya günlük rutin hayatınızla ilgili bir konu. Bu alanda bir harcamanız da olabilir. Ya da işle ilgili bir e, konuda bir netleşme, hani e, veya işte sağlığınızla ilgili bir konuda e, hani bir harcamanız gibi bir durum olabilir. Bir karar alabilirsiniz, bir adım atabilirsiniz. İş, sağlık veya günlük hayatınızı ilgilendiren konularla ilgili bir eyleme geçme durumunuz olabilir. Perşembe günü Evet, Perşembe günü Ay Balık burcuna geçecek ve e, Perşembe Cuma günü Balık burcunda ilerleyecek. Sizin de üçüncü evinizde ilerleyecek. Kendinizi daha duygusal, hassas e, hissedebilir, başkalarına yardım etme duygularınız yükselebilir. Duygusal iniş çıkışlar, duygusal belirsizlikler veya değişken bir ruh halinde olabilirsiniz. E, üçüncü evinizde olacağı için birazcık daha yakın çevreniz, komşular, kardeşler ile ilgilenme, biraz zihinsel dağınıklık, belirsizlik, ne yöne gideceğini, ne düşüneceğini bilememe, e, karar alamama gibi e, durumlarınız olabilir. E, burada Jüpiter'in tabii burada ayın e, yöneticisi tabii ticaret işiyle de varsa hani işi bu tarz konularınız bunlarla ilgilenebilirsiniz. Kardeşlerinizle ilgilenebilirsiniz veya onlarla vakit geçirmek isteyebilirsiniz veya kitap okuma, seyahate çıkma e, gibi durumlarınız olabilir. Tabii yöneticisi burada Jüpiter ve Neptün ikisi de üçüncü evde ve retro olduğu için aslında geçmiş konuların e, önünüze geleceğini, karşınıza çıkacağını ve bunlarla ilgili zaten Jüpiter şey sabit yıldızıyla da kavuşum. Geçmiş konuları böyle bir tamamlama, bitirme, bunlarla ilgili bir hani o bitirme sürecinde de böyle bir gerginlik hissedebilirsiniz o sabit yıldızın da etkisiyle. Birazcık daha şifa çalışmalarına da yönelebilirsiniz burada çünkü üç gezegen de burada. Ee, daha Arınma, temizlenme, şifa çalışmaları gibi daha bunlarla ilgili araştırmalar, kitap okumalar gibi durumlar olabilir. Venüs'ün Güney Ay düğümüyle bir kavuşumu var. Ee, nerede? Yine on birinci evinizde, yani o güneş tutulmasının olduğu alanda. Yine geçmişten gelen durumlara, e, yani kadınlarla yaşadığınız sıkıntılara, maddi sorunlara veya kariyerinizle ilgili yaşadığınız e, sıkıntılara, keyif konfor alanınıza, çocuklarınızla yaşadığınız sorunlara veya arkadaşlarınızla yaşadığınız gerginliklere veya işte onların size söylediklerini böyle bir takılabilirsiniz. Daha yine böyle hani geçmiş konuları düşünme, analiz etme, derine inme gibi durumlarınız olabilir. Ayın Merkür, Güneş ve Güney Ay düğümüyle de bir üçgen açısı var. Burada daha çok mantığınızı ve duygularınızı dengeleyebilir, sezgileriniz ve hayal gücünüz güçlenebilir. Su üçgeni olduğu için birazcık böyle duygusal kararlar alabilirsiniz. Yani orada Merkür'le bir üçgen var ama kararlarınızın daha çok duygusal ağırlıklı olacağını gösteriyor. Geçmişi konuşma, geçmişi şifalandırma, yazarak şifalandırma, konuşarak şifalandırmaya çalışma, anlatarak belki birilerine anlatacaksınız. Ee, yeni hedefler belki e, çizeceksiniz. Bu şekilde hani bu alanı şifalandırmaya çalışabilirsiniz. Yeni planlar, yeni hedefler, e, yeni kararlar e, gibi biraz işte belki çevrenizde güvendiğiniz erkek figürleriyle konuşma, akıl alma, birazcık daha e, duygusal ve mantıksal anlamda dengenizi kurma, dengelenme gibi olumlu etkiler de olabilir. Hani olabileceğini, hani üçgen açı. Ama dediğim gibi bir çok önemli bir karar alacaksanız burada dikkat edin. Çünkü duygusal alacağınızı gösteriyor kararlarınızı. Mantıktan ziyade. Evet. dört Kasım Cuma gününe geldiğimizde. Evet, Cuma günü Ay Neptün arasında bir kavuşum var. Burada sizin üçüncü evinizde gerçekleşecek. Daha çok yakın çevre, komşular, arkadaş, belki yakın arkadaş veya daha çok hani kardeşlerinizle ilgilenme gibi bir durum olabilir. Ee, kuzenler olabilir. Ee, bu da bir şifalanma çalışması da olabilir. Hani bir kardeşlerinizle ilgilenme ve onları şifalandırma gibi bir durum. E, ya da onlarla ilgili bir şifa çalışması veya işte bir e, seans alma, kısa eğitimler, bunlarla ilgili bu tür durumlar olabilir. Tabii biraz duygusal belirsizlikler, duygusal e, dağılmalar yaşayabilirsiniz. Orada Neptün'ün de enerjisiyle birlikte duygusal dağılma durumu olabilir.
Onun haricinde böyle meditasyon, dua, biyoenerji gibi ya da bütün enerji çalışmaları için uygun bir e, zaman. E, neden? Tabii ki her zaman dualar edebiliriz, bu çalışmaları yapabiliriz ama enerji güçlü bir enerji. Hani bazı saatlerin, zamanın enerjisi güçlüdür. Öyle saatlerinde olacak bu kavuşum. Tabii gün içinde etkilerini yine gösterecek. Ancak burada meditasyon yaparken herhangi bir mantra okumamanızı tavsiye ederim. İlla bir şey okuyacaksanız. Çünkü hani mantraların çok fazla e, negatif kökenli, negatif enerji yüklü, e, negatif kodlu mantralar var. Bu yüzden dikkat edin, bilmediğiniz sesleri, okumaları, e, cümleleri, kelimeleri söylemeyin. İlla bir şey okumak isterseniz bu esnada e, dualar, sureler, esmalar okuyabilirsiniz. Çok güçlü akış e, elde edebilirsiniz. Bunu hissediyorsanız zaten e, fark edersiniz zaten o akışı. Evet, yani daha çok böyle başkalarına yardım etme, çevrenize yardım etme gibi, daha duygusal dağılma, belirsizlikler, ne yapacağınızı bilememe gibi bir duygu durumunda da olabilirsiniz. Ay Mars arasında bir kare açı var. Burada da biraz içsel huzurlu, huzursuzluk, gerginlik, onun haricinde günlük rutin hayatınızla ilgili bir gerginlik, işte burada almak istediğiniz kararlarla, eyleme geçmek istediğiniz kararlarla ilgili bir hani huzursuzluğunuz olabilir veya sağlığınızla veya işte kardeşinizle bir gerginlik olabilir. Günlük hayatınızın içindeki konularla ilgili bir tartışmanız, bir gerginliğiniz olabilir. Veya işte kardeşinizin sağlığıyla, yakın çevrenizin sağlığıyla ilgili ya da yakın akrabalarınızın hani sağlığıyla ilgili konular veya ailenin, annenin sağlığıyla ilgili bir durum olabilir gibi bazı gerginlikleri gösteriyor. Ay Plüto arasında bir üçgen açı var. Bu da siz isterseniz, çabalarsanız aslında bugün duygusal anlamda güçlenebileceğinizi de gösteriyor. Yardım ve destek alabileceğinizi, özellikle de böyle on birinci evinizden geldiği için arkadaşlarınızdan bir e, hani akıl verme, size destek olma, yardım etme gibi konularda arkadaşlarınızdan da bir destek gelebileceğini gösteriyor, siz talep ederseniz. Evet, Ay Koç burcuna geçiş yapıyor cumartesi ve pazar günü Koç burcunda ilerleyecek. Sizin de dördüncü evinizde ilerleyecek. Daha çok kendinize odaklanabilir, kendinizi daha heyecanlı, sabırsız hissedebilirsiniz. Mars burada sınır dışı ve retro olduğu için birazcık daha hani duygusal e, geçişler, gerginlik, ne yapacağınızı bilememe gibi veya daha fazla e, coşkulu e, durumlarınızda olabilir. Çünkü Mars çok böyle e, iyi bir durumda değil. E, hani ani bir gerginlik durumunuz da olabilir. Bunu söylemeye aslında anlatmaya çalışıyorum. E, dördüncü evinizde tabii burada daha çok ev, aile, yuva konularıyla veya gayrimenkullerle ilgili konulara odaklanabileceğinizi gösteriyor. Yönetici Mars'a baktığımız zaman Mars'ımız da e, altıncı evinizde, yani yine evinizle ilgili günlük rutin işleriniz, cumartesi, pazar e, bunlara odaklanabileceğinizi ya da işte ailenizin, aile üyelerinin sağlığıyla ilgili bir konuyla ilgilenme e, gibi veya evden yaptığınız bir iş, bir çalışma varsa buna odaklanabilirsiniz gibi konular olabileceğini gösteriyor. Diğer taraftan ayın e, Kiron'la bir kavuşumu var. Burada ay anneyi de temsil ettiği için bir gerginlik olabilir, annenin sağlığı ile ilgili bir durum olabilir. Ee, hani kendi sağlığınızla da ilgili bir durum olabilir. Yani Kiron'la, yani Koç burcundan dolayı biraz tansiyon, işte annenizin veya sizin e, işte başla ilgili sorunlar, baş dönmesi, vertigo, baş ağrısı gibi, e, tansiyon gibi durumlar olabileceğini gösteriyor. E, zaten Mars on dört Ocak'ta düz hareketine geçecek o güne kadar. Biraz hani İkizler Burcu'nda da olduğu için konuşmalarınıza, davranışlarınıza, trafiğe çıkacaksanız trafikteki tutumunuza dikkat etmekte fayda var. Ateşli hastalıklar, grip, soğuk algınlığı, solunum yolu hastalıklarına da dikkat etmeniz, etmemiz gereken bir süreç. Özellikle de Oğlakların cumartesi pazar günü. Çünkü yöneticisi de zaten sizin altıncı evinizde. Evet, geçmişten gelen konularla da ilgilenebilirsiniz. Yani bu ev, aile, yuva ile ilgili geçmişte yaralandığınız konular, sıkıntı yaşadığınız sorunlar. İşte oğlaklar biraz ev almak istiyorlar, gayrimenkul sahibi olmak veya işte evliliklerinde bir sorun var birçok oğlak burcu insanın. Bunlarla ilgili geçmiş konulara odaklanabilirsiniz. Bunlar, bunları düşünüp biraz hani kendinizi üzgün ve mutsuz hissedebilirsiniz. Geçmişteki konulara veya işte o ev bir türlü alamadım gibi konulara odaklanma. Ee, hani Mars da zaten burada e, retro olduğu için sizi ev, yuva, aile konularında geçmiş konuları karşınıza çıkacağını söylüyor zaten. Hani bunları bir böyle bir tamamlama, bitirme durumunuz olabilir ya da bunlarla ilgili hani bir düşünme, karar alma durumunuz olabilir. altı Kasım Pazar günü Evet, Pazar günü Venüs-Uranüs arasında bir karşıt açı var. Yine etkisini bir iki gün önce ve bir iki gün sonra da devam edecek bu etkiler gösterecek. İkili ilişkilerde veya maddi konularda ani gerginlikler e, olabilir. E, buna dikkat etmek gerekiyor. E, özellikle de pazar günü, özellikle kadınlarla da ilgili bir konu olabilir. Tabii sizin burada on birinci evinizde olduğu için arkadaş çevrenize, sosyal çevrenize çok çok dikkat etmeniz gereken bir günü de gösteriyor. Tabii hani burada e, kariyer alanından gelen kişiler e, veya işte mesela beşinci evinizin de yöneticisi, e, çocuğunuzla ilgili bir gerginlik veya çocuğunuzla bir tartışma durumu gibi durumlar olabilir. Yine burada hani geçmişle ilgili konulardan kaynaklı oturup mesela çocuğunuzla sohbet edebilirsiniz. Orada bir gerginlik yaşayabilirsiniz gibi durumlar olabilir. Güneş, e, Güney Ay düğümüyle bir kavuşum var yine on birinci evinizde, sosyal çevrenizle ilgili konular, gelecek planlarınız, hayalleriniz, kariyerinizden gelecek paralar, bunlarla ilgili hani geçmişte yaşadığınız konulara yine odaklanma. Yine babayla yaşadığınız sorunlar veya hayatınızda önemli erkek figürleriyle yaşadığınız konular, e, arkadaşlarınız hani bana onu dedi, bunu dedi, e, işte şöyle oldu, böyle oldu deyip çok fazla derinleşme, derine inme, geçmişi düşünme, çok fazla söylenen lafları düşünme. Burada kendinizi çok fazla gergin hissedebilirsiniz. Ayın Venüs'te bir yüz elli açısı var. Ee, bu da yine kadınlarla hani e, ilişkilerde bir gerginlik olabilir. Özellikle anneyle, hani burada evde anne veya hmm, kadın figürleriyle e, bazı geçmişte yaşadığınız sorunlar, ev, aile, yuva konu, konuları ile ilgili yaşadığınız, belki o gayrimenkul alanı ile ilgili, evliliğinizle ilgili yaşadığınız sorunlar, geçmiş konular, bunun içindeki hani kadın figürleri ya da ailenizdeki önemli kadın figürleriyle e, sorunlar gibi birazcık daha böyle geçmişe odaklanma, onu dedi bunu dedi konuşmalar falan. Biraz böyle bu hafta o güneş tutulmasının olduğu alana yoğunlaşabilirsiniz ve geçmiş çok fazla odaklanabilir, su üstüne çıkabilir. E, Kiron Merkür arasında bir yüz ellilik açı, açı var. Bu da aslında dil yarasını gösterir. Çünkü Merkür burada zaten Akrep'te iğneleyici konuşma verir. Kiron'la da açısında diyor ki yani konuşmanıza dikkat edin. Bugün dil yarası yaşayabilirsiniz ya da size de birileri olumsuz bir konuşma yaşay- söyleyebilir. Aldığınız kararlara, atacağınız imzalara dikkat edin. Ee, burada hani sosyal çevrenizle Bir tartışma, bir gerginlik, arkadaşlarınızla bir gerginlik olabilir. İnternette hani çok vakit geçiriyorsanız bu alanda yapacağınız bir mesela yapacağınız bir çalışma, internette bir işiniz varsa onunla ilgili bir gerginliğiniz olabilir. Hmm. Hani bu alanda belki bir ticari işiniz de olabilir. Ee, tabii ev, aile, yuva konularında gelecek hedefleriniz, planlarınızla ilgili, kararlarınızla ilgili, atacağınız imzalarla ilgili, belki bu gayrimenkul konularıyla ilgili, aile üyeleriyle ilgili olabilir. Bir gerginlik, özellikle de böyle hani dilinize hakim çıkmanız gereken bir e, gündemi, konuyu gösteriyor. E, burada dikkat etmek e, konusunda gökyüzü bizi uyarıyor. Tabii burada oğlakların, yani biz bir doğum haritasında akrebin olduğu alan nedir? Krizli alandır. Biz genelde o alanda çok krizler yaşarız. Oğlakların da on birinci evinde akrep enerjisi var. Bu da şunu gösteriyor, demek ki akrepler daha çok sosyal çevreleriyle, arkadaşlarıyla e, sıkıntı yaşadıklarını, e, sorunlar yaşadıklarını e, veya işte kariyerinden gelecek paralarla e, ciddi problemler yaşama durumları olduğunu, e, onun haricinde işte gelecek hedefler, gelecek planlarınızda hep bir sorun çıkmış olabilir. Yani siz bir plan yapmışsınızdır, gelecekle ilgili bir hedef belirlemişsinizdir. Hep o hedeflerde bir sorun çıkmış olabilir. Yani evet tam ilerliyorum, tam olacak başka bir sorun gibi gibi böyle bir türlü o e, umutlarınızı, hayallerinizi, hedeflerinizi gerçekleştirememe gibi sorunlar olabilir. Böyle bunlarla ilgili, arkadaşlarınızla ilgili, geçmişte size söylenen, yapılan konularla ilgili karşınıza işte bu güneş tutulması da burada oldu. Sürekli bir geçmiş konu ortaya çıkabilir. Zaten yöneticisi de Mars. Nerede? Hani altıncı evinizde günlük hayatla ilgili konuların önünüze çıkacağını gösteriyor. E, zaten Güney Ay düğümünüz burada ilerliyor. E, ve bunlar peki sizin karşınıza neden sürekli çıkıyor? Ya aslında gökyüzü burada sizi uyarıyor. Bak sürekli aklına geliyor, sürekli gerginleşiyorsun, sinirleniyorsun. Artık bunları temizle. Artık bu yüklerinden kurtul. Bak sana bir faydası yok. Seni çok rahatsız ediyor. Gerginleşmene sebep oluyor. Enerjini düşürüyor. Bu geçmiş konularını artık temizle. Peki bunlar nedir? Nereden geliyor? Bunları işte araştırmanız gerekiyor. Epigenetik aktarımınızda mı var?
Ee, anne karnında mı bir şey yaşadınız? Çocuklukta mı bir şey yaşadınız? Sonraki yıllarda sosyal çevrenizde bir şeyler yaşadığınızda böyle olumsuz bir kodlamanız mı oluştu? Bunları e, hani artık e, temizlemeniz ve yüklerden kurtulmanız gerekiyor. Yoksa bu güneş tutulması size şunu söylüyor. Ya derinleşirsin ve bu alanı temizlersin ya da zorla temizlenecek ya da zorla değiştireceğiz seni, zorla dönüştüreceğiz. Ve bu dönüşüm de sancılı olabilir. O yüzden birazcık daha e, kendinize, bu sosyal çevrenize, hedeflerinize, geleceğinize odaklanmanız ve bu alandaki blokajlarınızı temizlemeniz sizin için daha faydalı olacaktır. Tabii bunları ben e, niye söylüyorum? Çünkü benim çalışma alanım, kendime çok çalıştım, başkalarına çok çalıştım, birebir tecrübe ettiğim konular. Umarım siz de bu yüklerden kurtulursunuz. Bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ay tutulması videolarımda görüşmek üzere.